Selam, ben Çelik, Arçelik.
Önceki videoda Sprunki'nin birinci ve ikinci seviyesini oynamıştık. Sizler çok beğendiniz ve Sprunki'nin bütün seviyelerini oynamamı istediniz ve bu videoda Sprunki'nin bütün seviyelerini oynayacağız. Aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olduysanız şimdi videoya geçelim. Şu anda karşımda üçüncü seviye var. Bakın bütün seviyeleri yukarı şu şekilde sıraladım. Bugün hepsine teker teker bakacağız ama önce üçüncü seviyeden başlamak istiyoruz. Oha! İkinci seviyeden daha da korkunç bu. Güzel müzik geliyor. Üçüncü seviyede güzel müzikler çıkartacağız galiba. Şimdi buraya bir söz lazım. Bilgisayar. Çok güzel. Birkaç şey daha atmamız lazım. Lan yanlış çıkardım. Bir dakika. Hangisi? Bu muydu? Ha. Oğlum bunlara ne olmuş kafalarına mafalarına lan? Şuraya bir tane daha lazım. Oha! Gözü burada. Söz sanki olmadı gibi ama onun dışında oha! Bu tipler ne? Ortadaki ne olmuş lan? Çok güzel müzik oldu. İlk seviyede burada şapka vardı. Onu kullanınca özel bir seviye açılıyordu. Burada olacak mı? Yok, açılmadı. Ama kıpkırmızı bir yüz geldi. Kırmızılı niye konuşmuyor? Şunu merak ettim. Tamam neyse, şimdi dördüncü seviyeye geçtik fakat ekranda hiçbir şey gözükmüyor abi. Şu an siz de görüyorsanız ben de onu görüyorum. Ve şapka da var. Şapkayı birazdan deneyeceğiz. Önce rastgele atmak istiyorum. Oha! Oha! Seviyeler gittikçe karakterlere daha da bir şey oluyor. Yani o kadar beğenmedim. Biraz daha düzgün şeyler lazım bize. Oy! Güzel bir şey geliyor galiba. Bu sefer geldi.
Oğlum karakterlerin suratlarına bakın. Abi çok güzel değil mi? Şu sarılı da yapacak şimdi, söyleyecek. Geliyor. Hazır mısınız? Tamam, şu şapkayı merak ettim. Önce şu şapkayı... Oha oğlum suratlara bakın. Tamam, şapkayı koymak istiyorum. Lezi. Ve seviye beş. Oha oğlum bunlara ne olmuş? Şapka bir işe yarıyor mu? Onu denemek istiyorum ama yaramadı. Tamam, ee, güneş çalışıyor mu? Güzel bir müzik geliyor gibi. Hazır mısınız? Çok güzel müzik gelecek bence burada. Bu olmadı. Bu olmadı. Tamam. Rastgele koyacağım yine. Şimdi seviye altıya geçtik. Burası biraz daha farklı duruyor ama biraz da benzer duruyor. O göz, göz kırptı lan. Karakterler bir önceki birinci seviyeye benziyor ama sesler biraz farklı geliyor. Karakterlerin yarısı ölmüş zaten, konuşamıyor. Yani müzik söyleyemiyor. Müzikler hoşuma gitmediği için seviyeleri hemen değiştiriyorum. Seviye on bire geldik arkadaşlar şimdi. Oha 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 bu ne? Çok ilginç. Oha. Şu an bakın diken diken oldum abi. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama seviye on bir gerçekten korkunç. Bir dakika. Oğlum çok korkutucu lan. E bir şey olmadı. Oha bilgisayarın ne olmuş lan? Oha oğlum. Oğlum bu çok korkunç bu seviye. Oğlum çok korkunç. Evet şu anda seviye yirmiyi açtım ve çok tuhaf açıldı yani. Aralarında en tuhafı. Ve bir şeyler sürekli hareket ediyor ve bundan acayip korkuyorum. Bir dakika. Oha. Oğlum bu suratlarına ne olmuş bunların? Bilgisayar bilgisayar yok olmuş lan. Oha lan bunlar ne? Acayip korkunç bir şey gelebilir mi acaba?
Şu anda seviye altı yüz altmış altıyı oynuyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben hiç hazır değilim. Ama bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Ölü, öleceksin, öleceğiz, yardım mardım et falan filan bir şeyler diyor lan ekranda. Abi seslere bak bak. Çok rahatsız edici değil mi arkadaşlar ya? Seviye yedi yüz yetmiş yediye geldik abi, bir dakika. Bu nasıl bölüm lan? Güzel bir şey geliyor. Şimdi Sprunki sekiz yüz seksen sekizinci level oynayacağız abi. Bunu da merak ediyorum. Güzel bir şeyler geliyor gibi. Sprunki dokuz yüz doksan dokuz leveldeyiz arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız abi? Oha. Oha. Bu çok korkunça benziyor. Bir dakika. Bu ne lan? Müzikler ama sanki aynı gibi ilk bir levelde ya. Ve şu an Sprunki Infected diye çok özel bir bölüm buldum. Ne olacağını da çok aşırı merak ediyorum yani. Ne olabilir? Karakterler falan acayip korkunç duruyor. Tahmin ettiğim gibi bir şeyler gelmedi ya. Daha korkunç bir şey lazım bana. Çok daha korkunç bir şey lazım. Oha, ağacın arkasında biri var lan. Abi acayip gerildim. Ben daha fazla oynamak istemiyorum abi. Tüm bölümleri oynamamı istemiştiniz ve bu videoda tüm bölümleri bitirdik. Benim bilmediğim bölümler varsa onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da sizin attığınız bölümleri oynayalım. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olduysanız o zaman sözünüzü kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.